Salih ablamız bize iki çeşit nokul hazırlayacak.
Evet.
Nokul tatlı severler için de, tuzlu severler için de nokul var.
Evet. İki çeşidi de var.
Ben ikisini de seviyorum.
Evet.
O yüzden Salih ablamız ikisi için de hazırlık yapmış.
Evet.
Yaşadık. İki tarifi de alacağız şimdi. Öncelikle e, üzümlü ve cevizli olanların içindeki malzemeler nelerdir?
Şeker, ceviz, üzüm kullanıyoruz.
Evet.
Üzerine evet e, açtığımız yufkaya yağ sürüyoruz.
Kızarması için mi onlar?
Yaptıktan sonra da üzerine yumurta sürüyoruz ve e, susam koyuyoruz.
Yumurta. Onda da susam var. Yani ikisinde de susam var zaten.
E, kıymalı olan da çörek otu, üzümlü olan da susam var.
Tamam, bu malzemeler o zaman buranın. Mayamız zaten hamurumuz için.
Hamurda olacak mayamız, evet.
Peki hamurumuzdaki malzeme bildiğimiz bir ham, pasta hamuru gibi, ekmek hamuru gibi bir hamur mu?
Gibi, ekmek hamuru gibi değil de biraz poğaça hamuru gibi bir hamur hazırlıyoruz. İşte su, tuz, e, şeker koyuyoruz bir miktar, maya, yumurta, az sıvı yağ, yoğurt karışımından oluşan bir hamurumuz var.
Mayası var. O zaman önce hamurumuzu hazırlayalım.
Evet.
Ardından her iki çeşidimizi de sizler için ekranlarınıza getirelim. Başlayalım.
Başlayalım.
Salih ablamız hamurlarımızı açmaya başladı. Yağ sürüyor, toz şeker ekliyor. Bu da demektir ki cevizli ve üzümlü nokul olacak bu. Bir kısmını böyle hazırlayacak, diğer kısmını da kıyma severler için. Ben çok tatlı nokul sevmiyorum, biraz daha tuzlu seviyorum diyenler için diğer nokul türümüzü hazırlayacak. Hepsi bittikten sonra fırını boylayacaklar. Ardından sizin adınıza tadına bakacağım. Teşekkür ederim Salih ablacığım. Ellerinize sağlık.
Rica ederim. Afiyet olsun. Ayaklarınıza sağlık sizlerin de.
Masada görüşürüz.